Hepinize merhaba arkadaşlar. FIFA 21 Fenerbahçe kariyerinin yeni bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Bu bölüm bakalım neler olacak. Öncelikle video öncesi, kayıt öncesi arkadaşlar böyle aslan gibi bir aslan kadromuza kattık arkadaşlar. Potansiyelli 16 yaşına gelir gelmez yükselttim. Umarım ki gelişir ve müthiş bir oyuncu olur arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bölüm Hatayspor deplasmanıyla bölümü açıyoruz. Evet. Eski çalıştırdığım takım o seriyi de üst i kartından bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatayspor çalıştırdık. Şampiyonlar Ligi finaline getirdik. O seride cidden mükemmeldi. Eski takımıma karşı oynuyorum. Evet. Bakalım Samatta gol krallığıyla devam ediyor. Bu arada FIFA 21'deki bu son kariyer arkadaşlar. FIFA 22'de Adana Demirspor kariyeri yapacağım. Her neyse. Sonra devamında artık bir şeyler getiririz. Maça Hatayspor başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Ulan Pablo Santos eski oyuncularımı görüyorum var ya. Ama oynayın çocuklar. Bu arada bu maç Pelkas'ı 11'de başlatıyorum. Mesut biraz daha dinlenip güçlü çıksın diye son dakikalarda belki ilaç olabilir bize. İrfan Can. Samatta ara pasını verdi. Pelkas'tan da bir ara pas. Şimdi Jeremy Doku. Doku içeri doğru açtı. Samatta. Samatta geriye döndü. Şimdi Perotti. Perotti'nin de ara pası İrfan Can. O da verdi. Pelkas direkten döndü. İnanılmaz kaçıyor Doku. Pelkas. Şimdi şut İrfan Can olmadı. Ah be. Ulan aga nasıl kaçtı o? Çıktı tamam. Caner kullan bakalım aslanım. Çok iyi oğlum. Perotti. İrfan Can. Pelkas. Perotti ara pasını verdi. Caner yetiştir mi? Yetişti. Caner ilerliyor. Caner pasını çıkarttı. Pelkas'a. Pelkas. İrfan Can. Doku. İrfan Can kaptırıyor. Tam top bizde hala. Gökhan. Ozan. Güzel abi. İrfan Can. Pelkas. Ulan Ozan ya. Pasını atamadı. Kone. Vay. Transfer yapmışlar. Aa, pas hatası Doku. Şimdi Samatta ara pasını verdi. Pelkas ve gol. Dakika 18. Pelkas'ın golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Bugün bildiğiniz gibi değişiklik yaptık bu maçta. Pelkas 11'de başlattık ve golünü attı kral. Ve Fenerbahçe taraftarlarıyla da tokalaştı. Evet. Bravo Pelkas. 1-0 öndeyiz. Baska. Aferin aslanım. Fofana.
Dikkat abi. Dikkat Caner, vur kafayı, çok iyi aslanım. İrfan Can. Pelkas yürü. Pelkas arabasını attı Samatta ya. Şimdi Samatta o da verdi. Pelkas. Pelkas kaptırdı. Ha, okey, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Devam edebiliriz maça. Kolun şarjı düştü de onu taktım. Evet. Taç bizim. Perotti kullandı. Şimdi arkadaşlar VS Fofana, Caner, İrfan Can, Pelkas, Doku, Ozan, Pelkas, İrfan Can, Pelkas, Ozan, Samatta, İrfan Can, Pelkas ara pasını verdi. Jeremy Doku'ya. Doku geriye verdi. Samatta o da verdi. Pelkas vuramadı. Ah be. Tamam, VS Fofana da bence evet güzel. Akanji, İrfan Can, Pelkas, Samatta. Samatta ilerliyor. Samatta. Oh Samatta ya. Yine kaptırdı. Valla biraz zor maç geçiyor ama artık yapacak bir şey yok. Aman çocuklar. Oğlum dikkat. Dikkat aslanlarım, dikkat. Güzel abi İrfan Can. Caner. Perotti. Samat da güzel. Şimdi Pelkas o da ara pasını verdi. Yetişti Perotti. Perotti ilerliyor. Perotti ara pasını verdi. İrfan Can. Samatta. Şimdi Doku. Direkten döndü. Dönen top. 2-0. Jeremy Doku. 2-0 öndeyiz. Doku'nun golüyle. İlk vuruşu direkten döndü ancak ikinci vuruşunda rahat bir şekilde gol attı. Aferin oğluma, ilk yarı öndeyiz arkadaşlar. Hatayspor karşısında 2-0. İkinci yarıya başladık. Ozan'dan Doku'ya abi. Doku yürü. Doku sakin ol. Pelkas. İrfan Can. Perotti. Ah Perotti ya. Neyse oğlum.
Solda kim o? Evet, offside. Akanji, Ozan, Gökhan, Doku, Gökhan, şimdi Ozan, şimdi İrfan Can, şimdi Samatta, şimdi Pelkas, şimdi Samatta. Hadi aslanım İrfan Can. İrfan Can hadi atar mısın İrfan Can? Hadi İrfan Can. Ah İrfan Can. Ah İrfan Can. Vallahi ne yaptım be oğlum ya. Dikkat. Dikkat çocuklar. Dikkat. Bravo Fofana. Perotti yürü. Perotti ver aslanım. Çok güzel. Pelkas. Samatta ara pasını verdi. Perotti. Ah be Perotti ya. Çok sıkıntılı ilerliyoruz ha. Allah ikinci yarı istediğimiz gibi gitmiyor ama ilk yarı hiç fena değildik. 64. dakika, umarım maçı geri vermeyiz. Maçı kazanmamız lazım. Liderlik için oynuyoruz çünkü. O yüzden gayet önemli bir maç. Oğlum şu top artık, hadi hadi hadi. Hadi lan. Aferin Altay. Bravo Akanji. Bravo İrfan Can abi. İlerleyin. Ozan. Pelkas. Samatta. Pelkas. Samatta. Şimdi aslanım İrfan Can çok güzel. Perotti. Perotti yürü. Perotti. Perotti. Gol şansı. Perotti çıkardı Pelkas'a. Pelkas. Samatta geriye döndü. Ozan. Şimdi İrfan Can. Caner. İrfan Can. Pelkas. Çevirdi içeri Samatta ve 3 oldu. Artık ben şunu yapıyorum abi. Sonuca geç. Evet. 3-0'da kazanmışız arkadaşlar. Güzel oldu. Hatayspor'da mağlup ettik. Attığımız gollerle. Ziraat Türkiye Kupası başlıyor. Bu arada Pelkas bana bir şeyler diyor abi. Sen hocam bana kulak verdiğiniz için, formdayken beni sahaya sürdüğünüz için size minnettarım. Etkili performans diyelim. Novak hocam bana kulak verip kadroda düzenli olarak yer verdiğiniz için teşekkür ederim. Artık çok daha mutluyum. Rehavete kapılma. Güzel ha bak ne güzel. Teşekkür ediyorlar. Türkiye Kupası birinci turdan başlıyoruz arkadaşlar ve rakip Antalyaspor olacak. Şu El Muvalhat, Al Mavalat Arap oyuncumuz 61 rating. Bundan beklentilerim var. Ama potansiyeli çok, çok düşük ha. Bunların mesela potansiyeli de bunun overall'ı çok yüksek.
Yusuf Yalman da sol orta saha, sol kanat oynuyor. Bilal Balık merkez orta saha, merkez defansif orta saha. Güzel güzel. Bunların artık 16'lık olmasını bekliyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda arkadaşlar farklı bir kadro oluşturacağım önünüzde. Bu kadroyu kuralım abi. Takım kadro. Yeni oyun planı. Bu da abi rotasyon diyelim. Rotasyon FB. Ya bu kadro rotasyon şey olacak arkadaşlar. Mesela Türkiye Kupası'nda ilk maçı 5-0 gibi rahat bir skorla kazandık. Rövanşına böyle bir kadroyla çıkacağız arkadaşlar. Şimdi bu kadroyu nasıl yapacağız diyecek olursanız. Şimdi bizim tek yedek kalecimiz abi Oytun. O zaman Oytun'u koyuyoruz. Altay'da yedek olur artık. Stoperler. Stoperlere kimleri koyabiliriz? Stoper yedeğimiz Sadık var, Lemos var. Zalai var. Bence Zalai gayet iyi bir alternatif. Ha, bence Harun koyalım ya. Rotasyon. Harun gel bakalım. Sadık veya Lemos. Bunu arkadaşlar soruyorum, sizce rotasyon maçlarında Sadık'ı mı koymamız daha doğru olur yoksa Lemos'u mu? Onu yorumlarda söyleyin arkadaşlar, belirtin. Karara göre yapacağız. Novak oynar abi. Kaptanlık pazu bandını Pelkas. Bu arada bunu Caner'e verelim abi. Her zaman Caner'de kalacak. Rotasyon maçlarında da artık değişir. Bek alternatifimiz var mı ona bakıyorum. Bu bölüm abi böyle bayağı kadro düzenlemeleriyle geçiyor. Uğurkan Yıldız 58'lik sağ bekimiz. Bunu da oynatabiliriz arkadaşlar. Daha sonra Sangare varmış lan. Tamam, Sangare oynatalım, evet. Yani alternatif bu abi, rotasyon. Yani öyle direkt gençler değil. Ona ayrı bir özel kadro da yapacağız bu bölümde. Sonra bir şekilde o Antalyaspor'la oynayacağımız birinci tur mücadelesine oynayacağız. Ve bölümü de bitireceğiz. Yani kadro düzenlemeleri abi bu bölüm. Yani bu bölüm o kadar maça odaklı bir bölüm olmayacak arkadaşlar. Zaten başlıktan da bir şeyleri anlamışsınızdır. Bir daha bir Sosa'yı alalım. Sosa. Of. Başka orta saha var mı abi bizde? Başka merkez orta saha veya merkez defans. Ha bak, Balık. Balık oynatabiliriz. Balık. Ha, Sadık'mış lan. Allah ters. Gel Sadık. Lan bu adama ben niye bir balık diyorum ya. Heh. Burada oynarsın. Ya da abi seni direkt şey yaparız. Ya senin yerine abi yani bir tane şey ya, burada İrfan oynar artık. Daha sonra abi ne yaparız? Sinan Gümüş. Aynen, Sinan Gümüş oynatabiliriz. Sinan oynatırız. Solda da Ferdi oynatırız abi. Bu arada aptal kardeşim yapıyor, kusura bakmayın. Bir de Thiam oynatalım. Pelkas.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Pelkas oynar abi. Teşekkürler. Ömer Faruk Beyaz oynatırız. Göçek de var aslında burada ama neyse Pelkas oynasın. Santrafor olarak da Enner Valencia arkadaşlar, gayet iyi bir rotasyon kadrosu oldu. O kadar yani iyi olduğunu bilmiyorum. Yani iyi ya, gayet iyi bir kadro bence. Aynen bayağı da iyi yani rotasyon kadrosu olmasına rağmen. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir kadro oluşturacağım. Bu genç FB. Aynen genç FB. Ya bu direkt genç kadro yani. Burada sadece gençler var. Mesela kalede Oytun. Genç oyuncularımıza şans vereceğiz bu kadroda. Daha sonra Sadık gençle alakası yok. Adam yaşı 27. Lemos kaç? O da 30 vardır. A 24 mü? Vay be. Neyse yani. Zalai mesela. Evet. Daha sonra Lemos. Ha, Uğurkan Yıldız sağ beke. Sol bek yok gibi. Daha sonra bak Ömer Faruk Beyaz'ı şu merkez ofansif orta saha oynatırız. Başka artık altyapıdan gelenlere de biraz bağlı olacak. Şu sağ mesela Aslan alabiliriz. Bunu artık altyapıdan gelecek oyunculara veya yapacağımız transferlere bağlı bu kadroyu biraz daha genişleteceğiz efendim. Bu maça az kadromuza çıkacağız. Rövanşa da artık muhtemelen şeyle çıkarız. Kadromuza alternatif. Burada Avrupa Ligi gruplarını da yeniden göstereyim. Önceki bölüm görmeyenler varsa önceki bölümü, evet. Arkadaşlar gruplardan çıktık. Son 32 kurasını heyecanla bekliyor olacağız. Şimdi başlıyoruz. Antalyaspor deplasmanı. Oo, bayağı yorgunuz. Tamam. Okey, o zaman şu kadroyu bir oynatalım ya. Aynen şu oynasın ya şu kadro bakalım. Vallahi zor olacak ya. Yani rakip de Antalyaspor. Tecrübeli isimleri de var. Genç isimleri de var. Başladılar. Fehmi Koç oynuyor forvette. Vay, onlar da sanki biraz rotasyona doğru gitmiş. Her neyse arkadaşlar. Fenerbahçe ilk defa böyle değişik bir kadroyla oynuyor. Türkiye Kupası bu. Bakalım Türkiye Kupası'nda alabilecek miyiz? İnşallah alırız. Arkadaşlar bu arada dikkat. Bravo Ozan be. Topu aldı. Güzel aslanım. Ömer Faruk Beyaz. Ömer Faruk. Ömer Faruk Beyaz çok ilerliyor. Aslanımsın. Arapasın çok güzel aslanım. Samatta. Samatta. <laughs> Samatta ya. Samatta ya. Aman çocuklar. Fehmi Koç <clears throat> savunabilecek mi onu? Savun çocuklar. Caner. Caner. Caner bas abi. Caner. Caner aslanımsın. Caner baskı yap abi.
Aman dikkat, dikkat, dikkat çocuklar, aslanımsın. Bravo İrfan Can. İrfan Can iyi ki bravo dedik ya. Direkt topu verdin rakibe. Aman Doğukan kim lan? Doğukan, Doğukan. Ha, Doğukan Sinik. Aman dikkat. Aman dikkat. Freddy vurdu. Oytun. Vay. Oytun'dan müthiş kurtarış. Bravo oğlum. Lemos vur kafaya abi. Caner bravo. Perotti savunun, savunun. Bakalım en çok izlenen bölümümüz hangi bölüm olacak kariyerde? Muhtemelen son bölüm olur. Bizim Hatay kariyerinde en çok izlenen video 4. bölüm oldu. Aferin Lemos. Çok iyi Caner abi, ilerleyin. İrfan Can ver pasını. Çok iyi aslanım. Güzel bir atak yakalıyoruz. Samatta. Ulan Samatta senin ne işin var? <laughs> Neyse alternatifle çıkıyoruz ama işte bazı oyuncular farklı. Perotti. Şimdi Samatta. Samatta verdi arapasını. Ömer Faruk Beyaz. İşte bu. Genç oyuncumuz Ömer Faruk golünü atıyor. Ve Antalyaspor karşısında bizi 1-0 öne geçiriyor. Samatta'nın arapası cidden güzeldi ve Ömer Faruk da ilerledi, ilerledi, attı golünü. Bravo. Ersan Gülüm Antalyaspor herhalde az kadrosu çıkıyor ama forvetleri yok. Yani Fehmi Koç var abi. Cidden ligde de bu forvetle oynuyorlarsa sıkıntı onlar için. Evet, ligde de bu arada ligin ilk yarısının bitmesine az bir şey kaldı arkadaşlar. Beşiktaş'la oynamadık daha, onu fark ettim. Bir de artık birkaç Anadolu kulübü öyle de ara transfer döneminde. Ara transfer döneminde heyecanlı olacak. Bu arada şu hatayı bir önleyemedik ha. Lan oğlum nasıl çalımlar bunlar. Arkadaşlar. Gökdeniz nerede lan Antalya? Yedekler dedi veya sattılar abi. Ya da kadro dışıdır, sakattır, cezalıdır falan. Yani ne cezalısı oğlum? Türkiye Kupası'nda daha ilk maç. <laughs> Evet. Oytun, Lemos, Zalai verdi. İrfan Can. Perotti. Perotti ilerliyor. Perotti. Baktı arkadaşlarına Perotti. Bak sağ bomboş. Sağda o kim? Yok ona gitmedi abi. Evet. Caner kullan. Oğlum yanlış yere ya. Bravo Zalai. Çok iyi aslanım. Ah verdi pasını da harikasın enfesin. Ozan. Aslan. Aslan senin ismini öğrenip şey yapacağız ama şu an bu maçlık Aslan diyeceğim sana. Aslan ilerliyor. Genç oyuncu Aslan. Aslan'dan çalımlar. Abartma be. Neyse Zalai. Hayal. Hayda. Müdahale çocuklar. Müdahale müdahale.
Antalya tehlikeli. Bravo be Oytun. Çok iyiydi oğlum. Oytun'un iki kurtarışı var mücadelede. Şimdi Uğurkan hata oldu. Ufuk da dışarı vurdu. Güzel güzel. Oytun başlattı. Zalai. Lemos. Caner. Perotti. İrfan Can. Ya İrfan kaptırdı ve ilk yarı 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Golümüz Ömer Faruk Beyaz'dan geldi. Rotasyon kadro deplasmanda aslında iyi iş yapıyor. Tam da rotasyon değil aslında. Ha, bir Caner, İrfan Can, Ozan, Perotti var. 4 oyuncu. Yani bu da <laughs> neredeyse ilk 11'in yarısı. Neyse. İkinci yarıya başlıyoruz. Haydi Fenerbahçe, evet. Bakalım rövanş maçına avantajlı bir şekilde gidebilecek miyiz Ozan? Arkadaşlar Samatta'ya. Samatta yürüyor. Samatta. Samatta. Hadi aslanım ver. Ömer Faruk Beyaz. Ömer Faruk geri gel. Aferin aslanıma. Ozan. Aslan. Samatta. Ulan Samatta. Bakalım Aslan nasıl bir potansiyeli var. Aslan'ın aslan gibi potansiyeli var da. Aha Aslan ilerliyor. Aslan ver pasını aslanım. Ulan. Geçmedi. Ömer Faruk harbi dikkat çekiyor bugün. Aslanım Perot. Çok güzel oğlum. Samatta. Şimdi Ömer Faruk. Şimdi Aslan. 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 Of Aslan ya. Çok kayıplı başladı ha çocuk. Perotti müdahaleyi yaptı. Ama Taş Antalyaspor'un deplasmanda galibiyet alırsak güzel olur aslında. Vur kafayı kral. Ulan kafa vur dedik, adam rövaşataya kalktı. <laughs> Aman dikkat ha, Antalyaspor tehlikeli. Antalya affetmez vallahi, aman. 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 Dikkat arkadaşlar. Hadi önleyin önleyin. Önleyin çocuklar. Hadi lütfen önleyin ya. Vur aslanım kafayı Uğurkan. Bravo. Zalai. İrfan Can. Ozan ver. Bravo oğlum. Ömer Faruk. Samatta verdi arapasını. Ozan Tufan o da verdi. Şimdi Ömer Faruk da verdi. Ömer Faruk veremedi, evet.
Evet, dikkat çocuklar. Zalai önleyebilir mi? Lemos önledi. Güzel. Ozan, şimdi İrfan Can. Samat da ilerliyor. Samat da ara pası geçmedi. Zalai, Uğurkan bravo koçum. Aslanımsın aslan. Aslan. Aslan ilerliyor. Aslan 22 numaralı aslan. Oy yat aşağı. Güzel. Ozan. Ömer Faruk. Samat da Aslan'ın çalımı bu arada çok iyi derken İrfan Can. Ah be, şutu isabetli değil. Perotti. Caner. Perotti. İrfan Can. Perotti. Şimdi Samat da. Samat da geri geldi. Dakika 75. Ozan. Ozan geçmedi. Haydi be çocuklar. Aman Antalya tehlikeli, Antalya tehlikeli. Haydi çocuklar, aman aman önleyin, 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 önleyin. Önleyin. Of, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Bravo Uğurkan. Çok iyi, gençlerin günü bugün. Vallahi ilk 11 oyuncular o kadar iyi oynamıyor bugün. Samat da güzel. Perotti. Perotti. Perotti ver oğlum pasını. Ulan Perotti ya. Harbi ha. Bugün ilk 11 oyuncuları hiç güzel oynamıyor. Kaç? Evet, 83 artı kaç çocuklar. Türkiye Kupası'nda bakalım Antalyaspor'u mağlup edebilecek miyiz? Ulan Fehmi Koç oynatıyorlarmış adamlar 83 kadar. Yani gol için herhalde Orgill'i koydular. Samat da ara pasını verdi. Şimdi Ömer Faruk. Aa, topu aldı İrfan Can. İrfan Can yapıştırdı. Ve skor 2-0. İşte bu. Bakalım sonuca geçti dedik. 2-0 kazandık arkadaşlar. Türkiye Kupası'nda vay Galatasaray Göztepe 2-2. Deplasmanda Göztepe gol atmış. Her neyse arkadaşlar, bölüm geride bırakalım. Bir sonraki bölüm ara transfer dönemine gireceğiz. 3 maçımız var. Denizlispor'la olacak. Beşiktaş'la olacak. Bir de Gençler Birliği ile Antalyaspor'la Türkiye Kupası'nda karşılaşacağız. Napoli ile oynayacağız Avrupa Ligi'nde. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz.